Şu çizgiyi M deyip şununla aynı hizaya getirmek istiyorum. Evet. Şimdi bütün katlarda durum böyle demiştim. Şurada da şu fazlalıkları da silelim. Evet. Şimdi 290 kat yüksekliğimiz. Offsetleyelim. 290 santim offsetleyelim şöyle şuradan şuraya. Şunu da mesela alıp bunu da görünüş dış cephe ve bunu da görünüş dış cephe duvar diyorum. Bak şunu şöyle yapmak istiyorum. Şunu şuradan şuraya kadar çekip şuradan sonra buna bir tane daha line atmak istiyorum yukarıya kadar dik bir şekilde. Evet. Şunu bir şuraya kadar bir çekeyim. Evet. Şu arasının 290 olduğundan emin olayım. Evet. Şimdi şunu bir trimleyeceğim şuralardan. Trim deyip şunu seçip sağ tık. Şu fazlalıkları şurada bir trimleyeyim. Evet. Şu tek parça mı? Bu tek parça. Bunu da aşağı indireyim. Şuradan şuraya bir parça. Buradan sonra bir parça daha çizeyim. Buradan buraya da bir parça olsun. Evet. Şunu tekrar şu eski yerine kadar çekeceğim. Şuraya gelecek. Şimdi şurada bakın şuradan burası 290. Şu bölgeyi alıyorum. Dikkat edin nereye aldığıma dikkat edin. Alttan almıyorum. Şuradan alıyorum. Dikkat edin. Bakın şuradan alacağım. Copy diyeceğim. Evet, tıklayacağım ve şuraya bir tane koyacağım. Bir kat da buraya. Bir kat da buraya. Bir kat da buraya. Bak kirişin köşelerine tam tıklıyorum. Kaç kat oldu? Zemin 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Kat yüksekliklerimiz de aynı. Şunları da artık silebilirim. Gördüğünüz gibi bu cepheyi hemen çıkardık. Ve bunun üstüne şöyle bir çatı atacağım. Şuradan tıklayacağım buraya. Ve buradan sağdan 50 santim parapet. Enter. Şuradan da 50 santim çıkacak böyle dışarıya doğru. Ve bunun çatı yüksekliği de offset deyip 12 santim enter deyip şuradan aşağıya vereceğim şöyle şuraya. Üst tarafı çatı olacak bunun.
Şöyle şuradan şuraya kapatacağım. Ve buradan buraya kapatacağım. Evet. Şimdi artık çatılarımla ilgili işlemlerimi burada yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şurada şunu aşağıya kadar uzatalım. Evet. Şurada parapet yapabilirim. Burada alüminyum korkuluk yapabilirim şuna. Şunu alayım. Copy diyeyim. Bir tane. Şunun bir de make current yapıp şunu seçeyim. Şimdi bunlar hep aynı hizada da değil. Bu kaç santim mesela? 90'lık bir tane yapalım. Tam 90 olsun. 90. 90 enter. Şunu alüminyum korkuluk atalım. Evet attım. Ve offset diyelim. 5 santim offsetleyelim şöyle. Şimdi bunu alalım. Ha, bunun altına da mesela bir çizgi daha atalım. Bunun anlamı şu olacak. Evet, alüminyum korkuluk layer'ını da seçelim. Evet. Şimdi bu çizginin move deyip tam ortasını tutup şunun tam ortasına getireyim. Ve copy deyip aynı şeyi şuraya içinde yapacağım. Ve şurada bir yer içinde yapacağım. Şimdi şunun mesela şurasından şunun şurasına bir tıklayayım. Lengthen komutunu seçeyim. Hatta tıklayıp üzerine geldiğimde lengthen çıkacaktır. Şöyle bunu biraz uzatayım buraya doğru. Şunu da böyle üzerine geleyim. Lengthen seçilsin, aşağı doğru uzatayım. Şunu alayım. M enter deyip birazcık daha bunu mesela sola çekmem gerekiyormuş. Evet. Trimleyelim. Evet. Bunu biraz şunu tekrar şu lengthen'den biraz geriye doğru. Şuraya doğru geriye gitsin. Evet. Bunu bir offsetleyeyim. Biraz daha Keseyim şuradan. Evet. Şimdi bunu bir filletlayalım. Radius 180 derecelik. Evet. Şunu alalım şuradan. Yakalayıp şuraya kadar dik bir şekilde getirelim. Ve buna da bir offset verelim 5 santimlik. Evet. Bir extend. Bir trim. Evet. İsterseniz bir tane daha. Şimdi bunu bunun hizasına taşıdım biraz. Kaydırdım tabii taşırken. Şu hizaya tekrar bir almak istiyorum. Nereye? Yani şuradan mesela şuradan bir örnek alıp şu köşeyi. Evet. Tam şunu alıp move ile tam şuradan tıklayıp dik bir şekilde buraya koymak istiyorum. Bunu niye yaptım? Burada yapmam gereken bir iki şey daha var. Ondan dolayı. Mesela şunu da bir kontrol edelim. Tam bu perdenin bu köşesine geliyor mu? Evet, geliyormuş. Tamam. Geri tekrar eski konumlarına konumlandırmış oldum. Şimdi biz geçen dersimizde yandan bakıldığında bakın bu alüminyum korkuluklarında görüldüğünü göstermiştim ben size. Hatta bunları şurada da göstermiştim. Bunları da çizmemiz lazım. Copy diyeyim ve bunu şu köşeden alayım. Alıp şöyle aynı hizada getireyim. Hatta bakın burada eğer balkon varsa mesela buradan baktığımızda hem alüminyum korkuluk hem de altında balkon görünüyor. Yani şu yandan baktığım zaman bir balkon da görünüyor. Şu hizayı aldığımda. Şuradan şuraya baktığımda bu balkon görünüyor. Şimdi balkon çıkıntılarını da bu şekilde olduğunu söylemiştik ve burada yapmıştık, uygulamıştık geçen çalışmamızda. Şunu bir kopyalayalım. Copy diyelim. Ve bu balkon çıkıntısını şurada da göstermemiz lazım arkadaşlar. Tam şurada. Tam şurada. Bak tıkladım koydum. Tabi arkasına diğer alüminyum korkuluk da geldiği için bir karmaşa olmuş olabilir. Mesela alüminyum korkuluğun ayağı mesela bakın şu ayağı şuradan şuraya kadar şunları çıkartayım da. Şu ayağı şurada görünmez. Trim diyelim. Sağ tık. Bak şu bölümü kesiyorum. Balkona böyle yandan bakıyorum. Balkon görünüyor. Alt arkasından da şey görünüyor. Şunlar görünüyor mesela. Şu deminki alüminyum korkuluklarımız görünüyor. Evet. Tabi bu balkonun önünden de bir şey görünüyor. Ne görünüyor? Bakın şuradaki alüminyum korkuluklar görünüyor. Yani baktık mı 3 şeyi arka arkaya görüyoruz. O zaman bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Bakın bunun hizası da şurada mesela. Şöyle yapacağım. Bak bunu da aynı hizaya aldığıma göre Alıp şunu copy diyorum. Alıp direkt şuraya getirip bırakıyorum. Bak şimdi. Nereden ne kadar çıkarsak çıkalım normal kat planlarında da alüminyum korkulukların ve diğerlerinin üst üste bindiğini göreceğim. Kısacası şöyle olacak. Şunları şuradan kopyalayacağım. Copy diyeceğim. Şuraya F8 ile getireceğim. Şuradaki altındaki merdivene ait olan alüminyum korkuluklarını sileceğim. Evet. Kendi alüminyum korkulukları kalacak. Şunu da trimleyeyim. Evet. Şunlar şöyle, hatta bu balkonun şeyi de görünmez burada. Evet, başka hep böyle olacak. Bütün katlarda. Ve bunun hizası da move deyip tam şunun şu balkon hizaları var ya. Tam burası. Evet. Onun için şöylece alacaksınız. Ve böyle artık yukarıya doğru 8'de 290 deyip yukarıya koyacağız. Bir tane daha böyle alacağız. Copy deyip yukarıya 290 enter. Bu şekilde 290 santim böyle ayarlayacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi şunların hepsini alalım. Şunları da alalım. Şunları şöyle evet alıp bir mirrorlayalım. Evet. Çünkü karşı tarafta tam simetrik. Bu şekilde balkon noktalarında yapmış olduk. Şunları koyup koymamak tamamen size kalmış. Demiştim bunu daha önce. Mesela bu döşeme çizgisi bir kapatalım bir. Görünmez hale getirelim. Evet. Bunları da tamamladık. Şunları da hatta buradan silelim. Bunların kodlarını verelim.